Gel birlikte şampiyon olalım. Yeni sezonda Fenerbahçe'nin olayı bu olacak arkadaşlar. Şu an itibariyle transfer dönemine hızlı giriş yapan Fenerbahçe'de ikna edebilmek adına birçok futbolcuyla kurmuş olduğu diyalogdaki kullanmış olduğu cümle bu oluyor. Mourinho'nun cümlesi: gel birlikte şampiyon olalım. Şimdi enteresan da bilgiler vereceğim ama öncelikle sizleri selamlayarak başlamak istiyorum. Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsteğim de biliyorsunuz, özel istek olsun. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeni. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. 1500 gibi açığımız kaldı. Şöyle bir omuz atmanızı, yani şefkatli parmaklarınızı çalıştırmanızı rica ediyorum diyerek hızlı bir şekilde giriş yapalım. Fenerbahçe'de gündem transfer ve ayırmış olduğu bütçe 200 milyon avro. Şimdi bu rakamı duyunca çıldırası geliyor değil mi? İnsanın çıldırası geliyor. Ben de öyle düşünmüştüm. İnanmamıştım. Fakat yapmış olduğum araştırmalarda Başkan Ali Koç'un bankalara borçlanmaksızın bu bütçeyi transfere ayıracağı bilgisine ulaştım. Ama yine de çok inandırıcı gelmedi. Evet, ikna edilmeye çalışıldım. Lakin çok da inandırıcı bulmadım. Çünküleri var. Şimdi Fenerbahçe daha ziyade kiralık olarak futbolcu katmaya çalışıyor. Çalışırken de diğer taraftan öyle böyle isimlere gitmiyor. Birçok nokta A plus futbolcuyu indirmeye çalışıyor ve o sezon bu sezon olması için, yani şampiyonluk için gereğini yapıyor. Yapmasında sebepler var. Tabii ki geride kalan sezonlarda özellikle Başkan Ali Koç'un şampiyonluk görememesi ve olağanüstü seçimin yapılacağı zamana da imzalarla toplanmasıyla birlikte yaklaşıldığından ötürü kongreye sağlam bir kadroyla iyi bir başlangıçta yapmak, girmek istiyor. Bu doğrultuda gözünü karartan Başkan Ali Koç Londra'da Mourinho ile bir araya gelerek şu görüşmeyi yaptılar ve Mourinho'nun onu ikna ettiği cümleleri aktaracağım. Ali Başkan'la yaptığı o görüşmede bu sezon ligi tanıdım, neler yapabiliriz? Bu konu üzerinde artık yıpranmayacağım çünkü ligi iyiden iyiye tanımış oldum. Neler yapabileceğimi de veya Süper Lig için hangi formatta çıkacağımı görmüş, anlamış, tanımış, bilmiş oldum. Biraz geç kaldı. Stajyer teknik direktör dediği kısa vadede çözmesi lazımdı. Gelmeden evvel de çözmesi lazımdı. Fakat o bir yılı bahane olarak, ikinci olarak Fenerbahçe için başarı değildir ama Roma'nın başında olsaydı Ve ikinci olsaydı o zaman başarı sayılırdı. Süper Lig deyince Mourinho'nun bir alt ligi olması gerektiği yerde maalesef bu gerçekleşmedi. Şimdi transfer haberleri de bir o kadar kıymetli. Özel iki haber vereceğim. Ardından diğer transfer ve gelişmeleri aktarmaya çalışacağım. Skriniar bitti gibi arkadaşlar. Bir paket transfer gerçekleşebilir. Maliyeti 20 milyon euroyu bulacak. İş bitti noktasına doğru geldi bilgisi var ama rakamlar bunu söylemiyor. İki transfer daha var. Gizlilikle yürütülüyor ama ben bunların kimler olduğunu düşünüyorum, tahmin ediyorum. Hatta ipuçlarını da aldım. Eminim ki sizleri de heyecanlandıracaktır. Beni de heyecanlandırdı. Bir de şöyle düşünün arkadaşlar. Osimhen'in olmadığı Galatasaray'da yeni sezonda benzeri bir hamlenin Fenerbahçe'den geldiğini. Evet, bir Osimhen Fenerbahçe yakıştırması var ama henüz net bilgilere ulaşamadık. Sadece dedikodu, kulisler ve İtalya basını servis ettiği haberler var. Fenerbahçe'nin 75 milyon trink parayı Osimhen için teklif ettiği, fakat Osimhen'in beklediği, hatta Osimhen'in rakamında 20 milyon euro civarlarında biraz daha üstü olabilir diye de ifade ettiler. Fakat oyuncunun Türkiye'ye gelmeme gibi düşüncesi var. Onunla ilgili detaya girmeyeceğim. Çok yönlü detayları var. Sizi de boğmak istemiyorum. Ama Skriniar Fenerbahçe'de kalması gereken isim olduğunu düşünüyorum da savunma anlamında bir futbolcuya bu kadar maaş verilir mi? Galatasaray'da olsaydı verilmezdi. Niye derseniz hemen yanı başındaki Sanchez'in aldığı rakam dengeleri bozabilirdi. Ama Fenerbahçe için aynı cümleleri kuramayız. Ben Skriniar'da sıcak gelişmeler bekliyorum. Çünkü Mourinho da Ali Koç da Fenerbahçelilerin de çok istediği futbolcu ve transferi o ya da bu şekilde sona ermiş olacak. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne göre de kadro kuruyor, gitmek istiyor. Dolayısıyla kaleci planlaması da değişti. Bir isim var ve bu isim netleşmeden söylemeyeceğim ama kim olduğunu yine biliyorum diyeceğim. Yani bende böyle bir bilgi var. Lucas Perri mi diyeceksiniz? Başka isimler de diyebilirsiniz ama sanırım tavsiyemi dinlediler. O ismi söyleyeceğim arkadaşlar, dayanamayacağım çünkü Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni hedeflerken İrfan Can Eğribayat'la gitmemesi gerektiğini de anlamıştı ki böyle bir düşünce vardı ve bu isim de 22 yaşındaki Eldiven Zoravski, Olympiakos'un kalecisi. Umarım yanılmıyorumdur çünkü değerini bir yılda 10 katına çıkarmış isimden bahsediyoruz. Hatta Olympiakos'u şampiyon yapan ama güncel piyasa değeri 20 milyonu bulan, 20 milyona bir sezonda ulaşan, 2'den 20'ye çıkan eldivenden bahsediyoruz. Ve onu sizler de tanıyorsunuz. Fenerbahçe Olympiakos karşılaşmasından hatırlayacaksınız. Böyle bir isim kale eldiveni Fenerbahçe koparıp getirmeye çalışıyor ama Lucas Perri veya başka isimler de olabilir. Belki ben yanılıyorumdur. Fakat edindiğim güçlü bilgiler ki bu bilgileri Türkiye pazarından değil, hatta Fenerbahçeli yazarlar dahi benden işitiyor. Yunanistan'daki meslektaşlarımızdan gelen bilgi.
Doğrudur, inanasım da geliyor çünkü iyi eldiven olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kalesini sağlam eldivene emanet etmiş olacağına inanıyor ve aynı zamanda Volkan ve Rüştü Reçber gibi uzun yıllar kaleye hizmet edeceğini düşünüyorum. Ha, şunu da söyleyeyim, Skriniar ve Asensio aynı anda da inebilir. Fenerbahçe'nin çok ciddi Asensio olayı var. Ama şunu da söyleyeyim, istesin bugün indirir, belki paket halinde indirecektir. Asensio transferi zor transfer değil. Bunu baştan söyleyeyim. Gözünüzde abartmayın. Evet, Fenerbahçe için sıradan bir transfer değil gibi gözükse de bir o kadar pahalı ama sıradan transfer olacak. Fenerbahçe Mikautadze'ye gider mi? İşte böyle bir şey yapabilir arkadaşlar. Kanatta biliyorsunuz bir oyuncu da alacak. Zaten bir sihirbaz aldı. Kaleye direkt giden inen, hızlı mı hızlı, çabuk mu çabuk ama soru şu: ofansif hatta nasıl oynayacağı, nasıl bir rol alacağı, Talisca ile birlikte mi oynayacak gibi gibi soruları getiren Duran sorusunun cevabını şöyle vereyim. Fenerbahçe daha çok ayağına hakim, biraz daha durağan oynayan bir futbolcu daha arıyor. Biraz daha durağan derken hepsi hızlı olduğundan ötürü en azından topu ayağında çekip çevirecek bir ofansif futbolcuya da ihtiyacı var. İrfan Can Kahveci şu anda Mourinho'nun planlamalarında yer almıyor ve muhtemel bir İrfan Can Kahveci ayrılığı yaşanılabilir, buna hazırlıklı olun. Uğurcan Çakır'ı çok istemişti, olmamıştı. Fakat şunu söyleyeyim. İsmail Yüksek ve İrfan Can Kahveci'yi paket olarak teklif etse bu transfer çözülür. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Trabzon basında bu şekilde servis yapıyor. Olur mu? Bana kalırsa olur. Mantıklı da olur ama eldiven dediğiniz zaman biraz evvel bahsettiğim gibi Olympiakos'un kalecisine gidiyorsa doğru iş yapmış olacak. Mikautadze'ye gelelim. Mikautadze Galatasaray'ın çok istekli alamadığı futbolcuydu ve takımı Olimpik Lyon ekonomik nedenlerden dolayı Fransa Futbol Federasyonu tarafından küme düşürülünce ki artı itiraz haklarını kullandılar ama 6 futbolcusunu da satışa çıkardılar. 20 milyon euro Mikautadze için istenilen rakam. Gürcü oyuncunun da genç yaşı ve potansiyelinden dolayı Fenerbahçe'nin transfer gündeminde yer aldığından söz edebilirim. Artı geleceğini de düşündüğüm futbolcu. Eğer ki Fenerbahçe caymadığı takdirde, ama cayılacak da bir futbolcu değil, onu da söyleyeyim. Ve santrafor kısmında vaktiyle Aziz Yıldırım'ın mutlaka alın diye önerdiği, işaret ettiği Sörloth'a giden Fenerbahçe Başkanı Ali Koç var. İşte gizden gizli yönetilen iki transfer demiştim ya arkadaşlar. Artık kaleci bu üç isimden oluşuyor. Ne boyuta ulaştığı konusunda, hangi boyutta olduğu konusunda bilgim yok. Fakat önemli isimlere gittiğini ve gereken rakamı da çatır çatır ödeyeceğini söyleyebilirim. Niye derseniz el de çıkmak isteyen Fenerbahçe var ki doğrusu da bu. Evet, Fenerbahçe bazı oyuncuların da şartlarını soruyor ama resmi teklif ellerine vermiyor. Kulüplerine yapıyor ama oyuncuların ellerine resmi teklif vermiyor. Vermeme sebebi de kullanabilirler düşüncesi ki futbolda artık normalleşen durum haline geldi. Futbolcu sözleşmeyi alıyor. Kendisine talip olan diğer takımlara götürüp gösteriyor. Bakın bana Fenerbahçe veya o takım bu takımdan böyle bir resmi teklif geldi. Yani avantaja çevirmeye çalışıyor. Dolayısıyla dikkatli davranan Fenerbahçe var. Arkadaşlar bir isim var. Arsenal'le anlaşmasının bozulmak üzere olduğu bilgisi var. Menajerinin yakın takip arayışında olduğunu ve Fenerbahçe ile Beşiktaş oyuncusunu teklif ettiği bilgisi var. Bu süreç içerisinde olacak olan şeyler ve bu isimde Uyo Pars'ın transfer ne boyutta bilmiyorum ama Fenerbahçe'nin gelen isim olduğu için potansiyel transfer adayı olduğundan da söz edebilirim. Oosterwolde kalacak mı, uzatacak mı? Hemen cevabını vereyim. Özellikle devınözek'te yapılan toplantıda Cenk Tosun, Cengiz Ünder, Levent Mercan, Djiku, Burak Kapacak, Amrabat, Lincoln ve Mia Zayt, Becao ve Emre Mor'un yanı sıra İrfan Can Kahveci'nin de ayrılığı söz konusu. Ayrılık İrfan Can'dan geliyor, böyle söyleyeyim. Yani istek ona bağlı ama çünkü Mourinho'nun ideal 11'inde yer almadığını o da iyi biliyor. Ha, buna rağmen sözleşme uzattı. İkna, yani sürekli onunla konuşmanız lazım. Aksi takdirde kafası karışır veya dönem içerisinde itirazlarını artırmış olabilir. Oosterwolde'ye gelirsek durumuna bakılacak. İlk kamp durumundaki pozisyona göre ya sözleşme uzatılacak ya da gelen teklifler değerlendirilecek. Evet, Mourinho'nun kafasında ama sağlıklı bir Oosterwolde Mourinho'nun kafasında duruyor. Bundan dolayıdır ki durumuna bakılarak karar verilecek. Görüşmeler başladı. İsim dediğim gibi Asensio Mourinho ile görüntülü görüşme yaptı. Kulübüne de resmi teklif yapıldı. Oyuncuya da yapacaklar. Bu sebeplerden dolayı yapmıyorlar. Dediğim gibi Paris Saint Germain'den Skriniar ve Asensio'yu paket halinde indirmeye çalışan Fenerbahçe var. Videomda daha fazla uzasın istemiyorum ama Sörloth konusunu ciddiye aldığımı ifade ediyorum. Çünkü Fenerbahçe'yi Sörloth'u indirdikten sonraki durumu farklılaşacaktır. Çünkü sağ kanadına isabetli isim indirirse Sörloth'la birlikte galip gelemeyeceği karşılaşma olacağını düşünmüyorum Mourinho'ya rağmen. Arkadaşlar Eylül imzalarda toplandı. Aziz Yıldırım'ın aday olmayacağını şu an için söyleyebiliriz. Mahmut Uslu, Hakan Bilal Kutlualp ve Saadettin Saran kesin adaylar. Belki Mehmet Ali Aydınlar da aday olabilir. Fakat Aziz Yıldırım ben de adayım derse o zaman Hakan Bilal Kutlualp ve Mahmut Uslu adaylıktan çekilecekler. Ama dediğim gibi Yine bakın imzalar şu anda araştırılıyor. Oldu da okeylendi. Oldu da doğru çıktı. Yine yönetim kurulunun alacak olduğu kararla tarih belirlenecek. Şu an sadece böyle bir öngörü var. Ve Kyle Walker'la ilgili çok ciddi çalışması olan Fenerbahçe var. Ama Lucas Vazquez de var ki alınırsa sadece üçlü sistemde farklı olabilir. Dörtlü sistemde daha farklı oynatabilir. Eğer ki Vazquez alınırsa üçlü sistemde oynattığı takdirde başka oyuncu, dörtlü sistemde daha farklı oyuncu tercih edecek ki onun yanında ve önünde oynayan. Ve 6 yıl sonra dönen kaleci Tarık var. Tarık Çetin. Umarım Fenerbahçe'de verilen şansı değer ki verildiği takdirde, süre verildiği takdirde iyi değerlendirir. Bu da onun için bir fırsat diyerek videomu daha fazla uzatmak için burada noktalıyorum. Aslında fazla da haberim var. Sizi boğmak istemiyorum. Mesela Szymański, Mezazöz'le görüşüyor. Başlıklar haline giderek noktayı koyayım ve aynı zamanda Yiğit Efe Demir sezonu şampiyon Karagümrük'te kiralık olarak geçirmiş ve geri döndü, kampta kendini gösterdiği takdirde kalabilir. Becao'nun durumu zaten biliyorsunuz. Geriden top kurabilen, oyun kurabilen futbolcu istediğinden dolayı ki Becao'nun da ay sonunda geri döneceğini söyleyebiliriz. Hala sakat. Onu istemediğini biliyorsunuz. Ve benim bu videomda asıl anlatmaya çalıştığım transferler, bahsettiğim 3 özel isim ama bir isim daha var. Bu ismi biraz daha araştıracağım. İpucunu vereyim. PSV Eindhoven'ı şampiyon yapan isim İsmail, Türk değil yani öyle söyleyeyim arkadaşlar. İsmail'e dediğim zaman özel bir oyuncu olduğunu söyleyeyim. Güncel piyasa değeri 25 milyon euro. Fenerbahçe bu ismi indirdiği takdirde Jhon Duran kadar konuşulacak futbolcu olacağını rahatlıkla söyleyebilirim ki yaşı da 24. 15 puan gerisinden geldiği Ajax'ı geçerek şampiyon olan PSV'nin en önemli, en özel oyuncusu oldu. Zaten şampiyonluğu tıpkı kaleci Zoravski'de olduğu gibi İsmail'e borçlu olduğunu da söyleyebilirim. Şampiyonların gelecek olduğu futbolcu ordusuyla Fenerbahçe'nin yeni sezona damga vuracağını düşündüğümü ifade ederek bu sefer noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.